Çok güzelsin sen ya.
Aa, ben şunu görmedim.
Maşallah. Ne o?
Şu ahtapot 3 tane varmış. Ben 2 tane gördüm.
O da oraya sinmiş ya. Baksana balıklara. Balıklar da yem istiyorlar.
Evet, 3 taneymiş.
Yanımızda yok ekmek ama. Of çok. Nerede? Ah, dolaşıyor. Ya ama çok ufak kaba koymuşlar anne ya.
Onu muhafaza etmek için ahtapottan.
İyi de yani bu hayvanın denizde olması lazım anne. Ama denizde nasıl yaşayacak? Ya biz var ya, bizler çok kötü insanlarız ha. Bizler var ya, bu hayvanları yaşatmıyoruz. Denizleri mahvettik ya. Lanet olsun bizlere.
Baksana kanatlarına. Kanatlarını açtı. Deniz atının tabii sırtında kanatları var.
Öyle mi?
Acaba şey mi yapacak? Hamile mi? Karnı şiş.
Karnı şiş evet. Ama
Belki onun için sokmuş olabilir şeyin için ama ahtapot yer bunu.
yer tabii canım. Çok çok müthiş bir şey. Ya ben beklemiyordum ya deniz atını. Ahtapot da görmemiştim. Gel gel. Ay! Aa, bize bakıyor.
Evet.
Merhaba. Kıskandın mı sen?
Öbürü de motoru kaldırmaya uğraşıyor.
Ne motoru?
Baksana.
Ha, yok hava veriyor orada.
İttiriyor. Hava şey yapanı.
Goldie? Ya burada balıklar var baksana.
Goldie burada çok malzeme var ama kedi olsaydım.
Değil mi?
Evet, ponçikle şey olsaydı kedi.
Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Bu hayvanlar denizde yaşayamaz ki. Şu anda her tarafta müsilaj anasını satayım. Ben müsilajla ilgili de teorim var. Onu size anlatacağım. Büyük ihtimalle benim dediğim doğru. Anlatacağım size. Beni izlemeye devam edin. Sen bizi mi izlemeye geldin?
Evet, tamam.
Bizi izliyor. Merak etti. Ahtapotlar çok meraklıdır. Canım. Merhaba. Deniz atını attın yalnız arkaya ha. Ne istiyorsun? Burada da balıklar... Ekmek de yok yanımızda, gelmedi aklıma ya. Ama şey yaparlar, izin vermiyorlar. Ha bak öbürkü de harekete geçti. Ama havayı seviyor. Yok bu meraklı. Bu evcilleşmiş. Evcilleşti mi sen? Allah yardımcınız olsun ya. Sizlerin yeri burası değil.
Ahtapotlarda kız nasıl görünür?
Bilmiyorum abi. Ben... Nerede bu? Ha. Ahtapot nerede? Ha şurada.
Beklemiyordun anne, değil mi?
Evet, çok güzel bir şey.
Görüşürüz.
Tıpkı dayımın.